Sizden bir şey istiyorum. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun ve oyunuzu öyle kullanın. Başka bir şey istemiyorum. Öyle gelin C H P'ye oy verin. Yok kardeşim. C H P'ye mi verirsin başka bir parti bilmiyorum. Ama tek istediğim elinizi vicdanınıza koyup sandığa oyunuzu öyle atın. Kim bu ülke için çalışıyor? Kim fakirin fukaranın hakkını savunuyor? Kim haksızlığa uğrayan kişinin hakkını arıyor? Düşünün ya. Kim bu? Oyunuzu ona verin. Oyunuzu ona verin. Adalet konusunda devletin dini adaletse haksızlığı yapana oy verilir mi? Yani adaletsizliği yapana sen biraz daha adaletsizlik yap, seni biraz daha iktidarda tutayım denir mi? Denmemesi lazım. yirmi yıldır memleketin hangi halde olduğunu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Siyasete giren kişinin siyasette zenginleşme şansı yoktur. E ama birileri siyasete girip han hamam sahibi oluyorsa, bırakın Türkiye'yi, Amerikalarda mallar, mülkler ediniyorsa, e bu sizin paranızdır, sizin alın terinizdir. Memleket hepimizin memleketidir. Ve kucaklaşmamız lazım. Helalleşmemiz lazım. Ya artık kavgadan bıkmadım. Kimsenin kimliğini sorgulamayalım ya. Allah'ın yarattığı en değerli varlık insan. Biz soruyoruz senin kimliğin ne? Sana ne kardeşim ya? Kim anne babasını seçme hakkına sahiptir? E yok, o zaman kimlik siyaset konusu olmaz. İnanç siyaset konusu olmaz. Yaşam tarzı siyaset konusu olmaz. Bu ovalar ekilmiyorsa niye ekilmiyor? İşte o siyaset konusudur. Ayranınızı içtim, ekmeğinizi yedim. Efendim helal edin, helal edin. Hepinize, hepinize yürekten e, teşekkür ederim. Sofranız bereketli olsun.